Birçoğunuz başarılı ve zengin olmak istiyor ama bunu nasıl yapacağını bilmiyor. Eğer sen de bu sorunun cevabını arıyorsan yaslan arkana ve bu videoyu sonuna kadar izle. Başarısız olmanın en büyük sebebi konfor alanından çıkmaman. Muhtemelen ailenle yaşıyorsun. Ne kira derdin var ne de ev geçindirme derdin var. Bu yüzden konfor alanındasın. Eğer konfor alanından çıkıp cesur adımlar atmazsan potansiyelini asla keşfedemezsin. Bu alanın dışındaki dünya seni sınayacak. Belki zorluklarla karşılaşacaksın. Ama her zorluk seni daha güçlü kılacak. Risk almak, yeni deneyimler yaşamak, bilinmeyenlere doğru adım atmak başarının altın anahtarıdır. Kendi sınırlarını zorlamak seni hem kişisel olarak hem de potansiyel olarak güçlendirecektir. Senin kendi kanatlarının kilidini kırman gerek. Eğer o kilidi kırabilirsen başarılı olursun. Başarı genellikle rahatsızlık ve belirsizliklerle dolu bir yolculuktur. Bu yolculukta her adım seni daha güçlü ve donanımlı bir birey yapar. Unutma, gerçek değişim konfor alanının sınırları dışında başlar. İnsan konfor alanındayken her zaman aynı şeyi yapar. Kendini her zaman güvende hisseder. Kendini hiç geliştirmez. Ama konfor alanından çıkabilirsen geleceğini düşünmek zorunda kalırsın. Hayat sen istesen de istemesen de senin kendini geliştirmeye zorlar. Konfor alanı insana çok tatlı gelir. Kimse o alanın dışına çıkmak istemez. Peki ya konfor alanımdan nasıl çıkabilirim? 1. Keşfetmeye ve yeni şeyler öğrenmeye aç olmalısın. Yeni şeyler öğrenmek konfor alanının dışına çıkmanıza yardımcı olur. 2. Kendine bir hedef belirle. O hedefe ulaşmaya çalışmak seni konfor alanından dışarı çıkmaya zorlar. 3. Güvenli bölgede, yani tanıdık alanlarda kalma. Yani risk al. Bu üç şeyi yaparak konfor alanından çıkıp başarının tadını çıkarabilirsiniz. Unutma, bu süreç zaman alabilir ve sabır gerektirir. Ancak uzun vadede büyük bir kişisel gelişim ve başarı sağlar. Bugünlük benden bu kadar dostum. Emeğimin karşılığı olarak videoya like atıp kanala abone olup güzel de bir yorum bırakırsan çok sevinirim. Hoş kal, hoşça kal.